Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrep burçları için güncel enerjilerli bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyeti alabilirsiniz arkadaşlar. Veda zamanı niyetli bir okuma olacak. Yani şu anda hayatınızda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi olumsuzluklara, hangi durumlara veda edeceksiniz? Bu niyetli bir okuma olacak. Bu bir seri arkadaşlar. Aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum. Bunlar genel enerjiler, etkiler, zamanlama kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili akrepler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Mutluluk. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönül ol, iç huzurunu koru. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Evet sevgili akrepler, bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak dedim ve kendini atlama çok geldi. Bir daha karıştıracağım. Şöyle kılıç beşlisini alacağım arkadaşlar. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada aile içerisinde ortaklı bir iş yapıyor olabilirsiniz. Aile içerisindeki miraslık bir durumdan ötürü son 5 ay belki de 5 yıllık süreçten bu yana verdiğiniz bir mücadele olabilir. Burada İmparator kartı Koç burcu Koç burcunu temsil eder. Koç burcu ise Mars tarafından yönetilir. Mars ise mücadeledir arkadaşlar. Zorluklara karşı gösterdiğimiz direniştir, rekabet enerjisidir. Şimdi burada kişi ya da kişiler birlik içerisinde olmuş olabilir. Sizi tabiri caizse kapının dışarısında bırakmaya çalışıyor olabilirler. Bu bir kısmınız için iş hayatınızda yaşadığınız bir rekabet enerjisi de olabilir. Ama daha çok aileyle beraber yaptığınız ortak bir iş varsa, ortaklı bir yatırım ya da bir miraslık durumdan dolayı verdiğiniz bir mücadele olarak enerjiler aktı. Bu durum sizi kendinizi çaresiz hissetmenize sebep oluyor olabilir. Yani elim kolum bağlı, çaresizim, ne yapacağımı, nasıl bir yol izleyeceğimi bilmiyorum dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Hatta uykularınızın dahi kaçtığı bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Her ne kadar çevrenize ben herkese her şeyle mücadele edebilirim izlenimini yaratıyor olsanız da bilinçaltınızda bir kaygı, endişe, vesvese yaratıyor olabilirsiniz. Tabiri caizse buna hapsolmuş olabilirsiniz. Burada artık önümüzdeki 3 haftalık süreç içerisinde 3 aylık süreç de olabilir ama daha çok 3 haftalık bir süreç enerjisi aktı. Gücü eline almak var. Kontrolü eline almak var. Yani burada zafere doğru giden bu süreçte artık bir şeyler somutlaşacak. Yani bu durum sizi tabiri caizse korkutuyor olabilir. Kaybetmekten, hak edişinizi alamamaktan korkuyor olabilirsiniz. Ama önümüzdeki 3 haftalık süreçte yaşayacağınız gelişmeler, alacağınız haberler artık zaferi müjdeleyen nitelikte olabilir. Son bir kart çekeceğim uyumlanan arkadaşlar için. Evet, kadersel olarak şanslı etkiler alacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Döngü sizin lehinize dönüyor. Bir de şunu söylemek istiyorum ki az önce de belirttiğim gibi bu bir kısmınız için iş hayatınızda yaşadığınız bir rekabet enerjisi de olabilir. Beklediğiniz bir terfinin, beklediğiniz bir yükselişin ya da konumunuzu sağlamlaştırabilecek bir fırsat elde etmekle beraber aynı zamanda bir ya da birilerine karşı kazanacağınız bir üstünlük enerjisi olabilir. Yani burada artık güç yarışı içerisinde olduğunuz, ego yarışı içerisinde olduğunuz kişilere karşı kazanacağınız bir zafer enerjisi var sevgili akrepler. Dünya kartı, değnek yedilisi, tılsım dörtlüsü, kupası, ay kartı, kupa kralı ve kılıç kralı. Son bir kart daha, joker kartı çok güzel arkadaşlar. Ölüm kartı sizin kartınız, akrep burcunu temsil eder. Kupa kralı da sizi akrep burcunu temsil eder. Bir de şunu söylemek istiyorum ki burada 2025 Kasım ayından bu yana yurt dışı bağlantılı bir niyetinizle ilgili bir mücadele içerisinde, bir hazırlık süreci içerisinde olabilirsiniz. Orada işinizi kurmak, eğitim almak, işinizi uluslararası boyuta taşımak ya da yurt dışı bağlantılı bir firmaya girmekle ilgili verdiğiniz bir mücadele de olabilir. Zaman zaman her ne kadar bu süreç, bu mücadele sizi yoruyor, sizi zaman zaman kaybetme korkusunu bırakıyor olsanız da mücadele etmeye, çalışmaya, üretmeye hep devam etmişsiniz. Şimdi burada sevgili akrep burçları önümüzdeki 21 günlük süreç içerisinde uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum, videoya denk geldiğiniz andan itibaren 21 günlük süreç içerisinde 7 hafta özellikle 2025 Kasım ayından bu yana hazırlık içerisinde olduğunuz, mücadele içerisinde olduğunuz, emek verdiğiniz bir durumla ilgili bir tamamlanma süreci var. Bir yükten özgürleşeceksiniz, bir mücadeleye veda edeceksiniz. Az önce de belirttiğim gibi zaman zaman bu süreç, bu zorluk sizi korkutmuş olabilir. Belirsizlikler sizi durma noktasına getirmiş olabilir. Ama her şeye rağmen mücadele etmeye, çalışmaya, üretmeye devam ettiğiniz bir durumla ilgili artık müjdele alacağınız bir süreç var. Bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşiyor sevgili akrepler. Bir de şunu söylemek istiyorum ki eril bir enerjiyle, özellikle de terazi çok baskın arkadaşlar. Terazi, kova, ikizler etkili bir kişiyle masaya oturabilirsiniz. Anlaşmazlık yaşadığınız bir durumla ilgili uzlaşma sağlanabilir. Bir sözleşme, bir imza artık burada hak edişleri dağıtan bir noktaya getirebilir. Ortaklı bir iş yapıyor olabilirsiniz. Ortaklı bir durumla ilgili olabilir. Yani burada bir masaya oturmak, uzlaşı sağlamak, atacağınız imzalarla beraber hak edişinizi almak var ve burada oldukça kazançlı çıkacağınız bir süreç enerjisi var sevgili akrepler. Özellikle de toprak etkili sevgili akrep burçları. Yani yükseleniniz veya ayınız oğlak, boğa, başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. İlla ki yükseleniniz veya ayınız bu burçlardan olması gerekmiyor arkadaşlar. Bir diğer etkisi özellikle de Koç, Yay, Aslan. Bir de yine sizin elementinizden balık burcu çok baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Bu kişiyle aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz. Aynı semtte oturuyor olabilirsiniz. Aynı eğitim kurumunda da yer alıyor olabilirsiniz. Burada son 5 gün 5 haftalık süreçten bu yana iletişimsel anlamda sorun yaşadığınız, sağlıklı bir iletişim kuramadığınız, bir şeylerin bitme noktasına geldi. Bir kişiden beklenmedik bir adım sizi şaşırtabilir. Kuracağınız sağlıklı bir iletişimle beraber bir küslüğe de veda edebilirsiniz. Yani burada arkadaşlar çok sıkışmış bir enerjinin önümüzdeki 7 günlük süreç içerisinde bir akması etkisi var. Yani tıkandığınız durumlarla ilgili, ilerleyemediğinizi düşündüğünüz durum ya da durumlarla ilgili artık şanslı etkiler alacağınız bir süreç sizi bekliyor. İşbirlikleri yapabilirsiniz, danışmanlıklar alabilirsiniz. Bazı resmi başvurularınız olabilir. Evraklar, imzalar, sözleşmeler gündeminizi oldukça meşgul edebilir. Bir de şunu söylemek istiyorum ki yeni bir düzen inşa etmek var arkadaşlar. Yani kendi işini kurmak isteyen sevgili akrep burçları. Bunlarla ilgili danışmanlıklar alabilirsiniz. Bazı girişimlerde bulunabilirsiniz. Fikirlerinizi artık toprağa dökebilirsiniz. Yani bir şeyler artık soyutken somuta dönüşebilir. Gündeminiz oldukça yoğun olacak. Hatta şöyle söyleyebilirim ki birçoğunuz için önümüzdeki 3 aylık süreç kariyer, para, eğitim, genel olarak düzeninizle ilgili oldukça köklü değişimler yaratacağınız bir süreç olabilir. Bazı ikilemler, bazı kararsızlıklar sizi konfor alanınızda bırakmış olabilir. Bakış açınızın değişmesiyle beraber, içsel hesaplaşmalarla beraber hayatınızın birçok alanında köklü değişimler yaratacak kararlar alabilirsiniz, adımlar atabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyebilirim ki bir kısmınız için beklenmedik kararlar yakın çevrenizi şaşırtabilir. Son bir kart çekeceğim genel enerjiler için. Evet, adalet kartı tekrardan geldi arkadaşlar. Maddi manevi hak ettiğiniz kazançları, hak ettiğiniz değeri göreceğiniz bir süreç var. Özellikle hukuksal bir süreç içerisindeyseniz, Bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşebilir. Bir mücadeleden özgürleşebilirsiniz. Özellikle hukuksal bir süreç içerisindeyseniz arkadaşlar, bu bir kısmınız için yaşadığınız haksızlıklarla ilgili ilahi adaletin tecelli ettiğini duymanızla, öğrenmenizle ilgili bir süreçte olabilir. Çünkü burada bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleşmesiyle beraber dökeceğiniz sevinç gözyaşı var sevgili akrepler. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.